Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DaFuq'un yayınlamış olduğu yeni leaklara bakacağız. Hadi onlara geçelim efendim. Ve evet, ilginç bir şekilde videoya çok hızlı bir şekilde giriş yaptık. <laughs> Neyse, hemen leaklara geçelim o zaman. Şimdi ilk leakta şu anda iki tane leak'ı göstereceğim. Çünkü bu iki leak da neredeyse aynı şeyi temsil ediyor. Teorikon videolarında ben birkaç tane seçenek sunmuştum. Ya G-Man'le savaşacağız, ondan sonra ittifak olacağız. Ya G-Man'le savaşacağız, onu öldüreceğiz, sonra başka birisi gelecek. Ya da savaşmadan G-Man'le ittifak olacağız demiştim. Muhtemelen şu an ikinci ihtimal olan G-Man'le savaşacağız ihtimali gerçekleşiyor. Ya da G-Man'i öldürmekle alakalı bir e, ihtimal gerçekleşiyor. Konuşamadım. Çünkü bu iki leak'a baktığımız zaman neredeyse G-Man'i öldürecekmiş gibi bir savaştayız yani. Titanların böyle davranması gayet normal çünkü uzun zamandır G-Man'e karşı büyük bir nefret besliyorlar. Gerek Titan Speakerman'e parazitlenmiş olduğu zaman olsun, gerek Titan T-Man'in ekranın bıçaklanması ve hasar alması olsun, G-Man'e gerçekten çok büyük bir nefret duyuyorlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Titan T-Man'le alakalı olan şu fotoğrafın sağ altına Will I Survive, yani hayatta kalabilir miyim yazıyor galiba. Bir dakika, bunun ben İngilizcesini Türkçe çevirmiş halinde bakayım, yanlış söylemiş olmayayım. Google Translate'ten de baktım ve gerçekten benim dediğim gibi hayatta kalacak mıyım yazıyor. Bu sadece Titan T V Man'in leak'ında yazıyor. Bu da benim şu teori tuttuğunu anlamına gösteriyor. Hatırlarsınız ki birçok kişi orada Astro Tuvalet'in Will you die mı demiştiniz, öleceksiniz, yani orada çoğul eki kullandığından bahsetmişti. Ben ise tekil bir şahıs eki kullandığını söylemiştim. Eğer bu savaşta sadece Titan T-Man ölürsek eğer benim teorim tutmuş olacak. Ama Titan T-Man haricinde başka bir tane Titan ölecek olursa bu da benim teorimi tutmadığını gösterecek. Titan Speakerman alakalı olan leak'a bakacak olursak arkasındaki hoparlörlerin gerçekten ağır hasar aldığını görüyoruz. Burada tahminim şöyle, muhtemelen buna G-Man hasar vermedi. Durduğu pozisyonda bakacak olursak bu muhtemelen o patladı, hani neydi onun adı? Ya o düştüğü zamandan geldi ya da yüksek ihtimalle G-Man tarafından hasar almış. Çünkü yeni fark ettim, arkada yanan bir şey var. Aa yo tamam, şeymiş o bizim jetimi. Tamam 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 tamam. Titan Speakerman'in jetpack'iymiş o, şimdi fark ettim. Ama muhtemelen şu profesör olan savaştaki gibi olabilir. Profesör Tuvalet ateş ettiği zaman, gözünün yanındaki silahla ateş ettiği zaman bizimkiler bir geri tepmişti. Bayağı bir şey yapmıştı yani, manyak bir şekilde geri fırlatmıştı. Hem geri fırlatmıştı hem de ağır hasar vermişti. Belki de G-Man burada şu gözün yanındaki silah kullanarak bizim Titan Speakerman'e hasar vermiş olabilir. Son leak'ımıza bakacak olursak da burada G-Man'in gerçekten sinirli ve ciddi bir bakış attığını görüyoruz. Ve aşağısında lazer var, yani şu çekirdeğindeki lazerlerin rengi, yani çekirdeğinin parladığını görüyoruz. Heh, söyleyemedim. Bu da muhtemelen şu anda bir tane Titan'ı kontrol edip kendisini öldürmeye şey yapıyor. Detainer Astro tuvalet miydi tam hatırlamıyorum ama yüksek ihtimal o da olabilir. Şu üç tane kolu olan tuvalet onu kontrol ederek kendisini bir şekilde öldürmeye çalışmıştı. Titanlardan birisini de yüksek ihtimal öyle yapacak. Muhtemelen bu kişi Titan kameraman olabilir. Çünkü bir tane daha leak varmış. Şimdi fark ettim. Leak'ta da görüldüğü üzere şu an Titan kameramanın solunda bir tane patlama gibi bir şey olmuş. Yani yanma falan olmuş. Yani o noktadan hasar almış. Muhtemelen bu Titan kameramanı kontrol etmiş olabilir. Hatta Astro kolunu kontrol etmiş olabilir. Bakın bu yeni gelecek bölüm hakkında birkaç tane görüşüm var. Birinci görüşüm şu: bizim Titan kameramanın gizli gücünü göreceğiz. İkinci ihtimal bir tane Titan'ın öleceğini göreceğiz. Üçüncü ihtimal yeni astrolardan birisinin geldiğini göreceğiz. Ve dördüncü ihtimal ise G-Man'in öldüğünü göreceğiz. Belki de G-Man'in öldüğünü Part üç veya bir sonraki bölümde görebiliriz. Ama bu saymış olduğum ihtimaller zaten ilerleyen bölümlerde gerçekleşecek ihtimaller. Hatta şu an bir dakika, bu Titan T-Man alakalı fotoğrafa baktığım zaman şöyle bir teori düşünüyorum yani pek emin değilim ama bu teori konusunda. Gençler iki saniyeyle videoyu bölüyorum, size demem gereken çok önemli bir şey var. Modlardan duyduğuma göre sadece Titan Speakerman'la olan Leak'ta bir tek o yazının olmadığından bahsetmişler. Yani kısacası Titan Speakerman'la olan Leak'ın sağ alt tarafında o yazı yok ama geri kalan bütün Leak'larda var. Yani bu da şuna işaret olabilir. Bütün Titanlar, yani Titan Speakerman dışındaki bütün Titanlar ağır hasar alabilir ve ölebilir ya da ilerleyen süreçte ölüp Titan Speakerman bir tek hayatta kalacak. Ha bu arada G-Man de ölebilir bu arada, dediğim gibi yani. Onun olduğu Leak'ta da bu yazı varmış. Ve Titan Speakerman olduğu Leak'ta G-Man'in tuvaletinin kafası yokmuş yani. Onun sahip olduğu tuvalet var ya, orada onun kafası bulunmuyormuş yani. Muhtemelen o bölümde de bizim G-Man ölecekmiş. Bunlar sadece bir söylenti ve teori bu arada, yani tahmin falan. Bir sonraki bölümde böyle şeylerin olacak kesin değil. Ama o sağ altta yazan yazılar yüzünden bence böyle bir şey olabilir yani. Sadece G-Man konusunda pek kesin değilim. O yüzden daha fazla lafı uzatmadan hadi videoya devam edelim. Burada P O V kameraman değil, bizim direkt Titan kameramenin P O V'undan görüyor olabiliriz. Belki de bu yüzden Will I Survive yazıyor. Hatta burada Titan Timmy'nin böyle sinir bakış atmasındaki sebep bu. Titan kameramenin ağır hasar almış olmasından dolayısıyla olabilir. Ha tabi normal olarak başta normal bir tane P O V kameramenden göreceğiz. Ondan sonraki zamanda ise bizim Titan kameramenin hasar aldığı zamandan, yani onun P O V'undan göreceğiz hasar aldığı zaman. Yani ben şu anlık böyle düşünüyorum. Eğer sizin de bir fikriniz veya bir düşünceniz varsa bunu Discord kanalımda veya yorumlarda yazabilirsiniz. Hatta bu konu hakkında teoriniz varsa Discord kanalındaki teori kanalında yazabilirsiniz. Neyse o halde gençlik, bugünlük bu kadar olsun. Kanalımıza katıl özel arkadaşlara gerçekten çok teşekkür ediyorum. Eğer size katıl özel almak isterseniz, yani bana ücretli bir şekilde destek olmak isterseniz, abone ol tuşunun yanındaki katıl özelliğinden herhangi bir üyelik planıyla bana ücretli bir şekilde destek olabilir ve üyeliğin kendi özelliklerinden de faydalanabilirsiniz. O yüzden gençlik, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Muhtemelen bir sonraki video ya DaFuq'un videosu olacak ya da Minecraft videosunun üçüncü bölümü olacak ve üçüncü bölümde güzel bir ev yapacağız. O yüzden tekrar dediğim gibi gençlik, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.